Atlas. Atlas da buna binmiş. Çok tatlı bir şey bu. Atlas geldim geldim. Yakaladım yakaladım seni. Atlas'ı yakaladım. Atlas'ı yakaladım. Ay yakaladım seni. <laughs> Ayağa kalkma, hayır. Cihangir de geldi kardeşinin yanına. Cihangir sıkı tutun. Atlas. Abisi gelmiş ya. <laughs>
Gel aşkım buraya gel hadi.
Bum. Oy oy oy, Atlas çok sevmiş bunu. Ne yapıyorsun Cihangir? Hareket ederken ne yapıyorsun? Aa, bitti zaten. Atlas, bravo sana.
Hadi gel. Hadi gel.
Gelmiyor. Atlas gelmek istemiyor.